Unuttun mu gerçekten? Seni unutmadım desene bana. Gökyüzündeki mavim, gitmedim senden, buradayım. Karanlık dünyamın parlayan ışığı, gönlümdeki huzurum, sevdiğim. Lütfen söyle, bu kadar mıydı her şey? Kim ya da kimler kandırdı seni? Hangi sahte sevgi aldı bizi bizden? Kolay mı anlık öfkelerde yok etmek bizi? Sensizlik er geçen gün biraz daha yakıyorken beni, dayanılmaz bir ağrı, geçmek bilmez bir sızıymış. Şiirler mavili gökyüzünde, mavili gökyüzünde. Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsınız. Can Bestekar, Azizcan, Azizcan.